Ee, televizyonumuzun akıllı tahta olarak kullanmak için altta görmüştüğünüz EZWrite yazılımını veya kısa yol eklediğimiz EZWrite yazılımını açıyoruz. E, açtığımız zaman ürünle beraber gelen iki tane kalemimiz var. Birincisi kalın, diğeri ince kalemler. İster bunlarla yazı yazabildiğiniz gibi, isterseniz de parmağınızla da yazı yazabilirsiniz ve yirmi parmak destekler e, sistem cihazımız. Burada sağ tarafa bastığımız anda artı tuşuna basarak yeni sayfa oluşturabiliriz. Artı tuşuna bastığımız anda sayfalar oluştururken isterseniz de arka tarafa istediğiniz gibi e, yeni bir mesela bir müzik tahtası getirip bir e, sol anahtarı koyabiliyoruz. Ya da eğer artı tuşuna bastıktan sonra şuraya bastığınız anda da tekrar o menü gelir. Buradan da istediğiniz herhangi bir e, arka plana otomatikman geçebilirsiniz. E, eğer burada mesela üç numara sayfa yaptık. Tekrar artıya bastığımız anda aynı sayfayla yeni sayfa açılır. Daha sonra isterseniz de buradan artı e, background tuşuna basıp da buradan istediğiniz e, boş sayfayı otomatikman getirmeniz mümkün olabilir. Burada kalem kısmına tıkladığımız anda kalemin rengini buradan değiştirebiliyoruz. Kalemin kalınlığını, yazdığınız kalem, yazının kalınlığını da şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ve hangi renkle kaldığınızı da kalemin üzerindeki renk e, sizi belli ediyor. Mesela kırmızı yaptığımız anda kırmızı renkli bir kalem. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Kullanımın büyük bir çoğunluğu sol taraftaki bulunan kalem resminden yapılırken iki tane daha seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi e, bastığımız zaman gördüğünüz gibi iki tane kalemimiz vardı. E, o iki kalemin rengi kırmızı ve siyah ayarlanmış. Ben buraya yazarken kırmızı yazarsam buraya yazdığım anda siyah yazabilirim. Bunu ne amaçla kullanabilir? Mesela bir e, soru çözüyorsunuz. Buraya bas, yaparken işte ya tersi oldu tabii, soruyu kırmızı yazmamız lazımdı. Buraya yazabilirsiniz veya iki kalemi eline alıp öğretmen diyelim ki bir e, ders anlatıyor. A, B, C dik üçgeninde. Şurası üç, burası dört ise burası x'tir. Yani hızlı kazandırmak için isterseniz aynı kalemi elinize alıp buradan yazabilirsiniz. Kolayca. Bu amaçla kullanılabiliyor. İki kalem rengini istediğiniz gibi renk değiştirmek için de e, hangi kaleme dokunursanız o renk o renk olurken diğer kaleme dokunduğunuz anda da mesela bu şekilde olabiliyor. Mesela mavi renkler, e, diğeri siyah ve mavi yapalım. Diğer birisini mesela kalın olan ucu siyah yapalım. İnce olanı da işte yeşil yapalım. Gördüğünüz gibi yeşil yazar. Diğeri siyah yazar. Bu şekilde de farklı renklerle de oluşturabilirsiniz. Bir de bir sonraki kalemde kalan kısmımız var. O da nedir? Bu da e, fırça bölümü. İnce kalemle yazarsanız ince yazar, kalın kalem yazarsanız kalın yazar. Bunun dışında eğer varsa bir fırçanızla ya da ben parmağımla daha kalın bir e, şey yaparsam da şöyle mesela daha kalın bir yazıda yazılabilir. Fırça ya da fırça kısmı da kullanabilirsiniz. E, bu şekilde de kalem kısmını kolayca kullanabilirsiniz. Silmek için de e, normalde kalem kısmına geldiğiniz anda mesela kalemden bu şekilde e, silmek istediğiniz anda elinizi şu şekilde yaparak tahtaya e, silmek istediğiniz bölgeye basıp şu şekilde kolayca silebildiğiniz gibi de silgi kısmını seçip buradan da istediğiniz bir yeri de otomatikman silmesini sağlayabilirsiniz. Ee, daha sonrasında istiyorsanız da seçtiğiniz herhangi bir yazıyı bir tekste çevirmek istiyorsanız mesela bir siyah renkli kalem alalım. Bir merhaba yazalım buraya. Bakın. Daha sonra seçim kısmına geliyoruz. Bunu tıklıyoruz ve tanıma kısmına bastığımız anda normal tekstimize çevirebiliyor. Daha sonra bunu alıp istediğimiz gibi görebiliyor, yapabiliyoruz. Aynı şekilde isterseniz de yine bir daire çizdiniz diyelim ki. Aynı şekilde bunu da eğer istersek üzerini seçtiğimiz zaman aynı yerden de yazı tanıma bölümüne tıkladığımız zaman bunu da e, normal tekste e, değil de bu sefer ne yaptı? Resme dönüştürdü. İki parmağınızı istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde de kolayca e, dokümanınızı kullanabilirsiniz.